Firari FETÖ'cü Cevheri Güven'in YouTube kanalından bir video yayınlayan Ali Yeşildağ'ın anlattıkları konuşulmaya devam ederken Yeşildağ ailesi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski koruması Hasan Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ'ın rüşvet iddialarına ilişkin olarak hukuka aykırı yalan ve iftira yayını değerlendirmesini yaptı. Hukuki yollara başvurulacağını açıkladı. Yeşildağ ailesi adına yapılan yazılı açıklamada 5-5-2023 tarihinde sosyal medya platformlarında Ali Yeşildağ bir ifşaları ismiyle FETÖ firarisi Cevheri Güven tarafından YouTube ve Twitter üzerinden hukuka aykırı yalan ve iftira yayını yapılmıştır. Her şeyden önce Türkiye Cumhuriyeti Devleti 14.05.2023 tarihinde Cumhurbaşkanlığı ve Milletvekilliği genel seçimlerine gitmektedir. Bu süreç içerisinde seçimlere etki etmek için terör örgütleri tarafından çeşitli açıklama, video paylaşımlarının yapıldığı kamuoyunun malumudur. Bu yapılan yayınların tamamı sabıkalı ve amiyane tabirle suç makinesi tabir edilecek kişiler seçilerek yapıldığı bilinmektedir denildi. Açıklamada şu ifadeler dikkat çekti. Ali Yeşildağ, Yeşildağ ailesinin bir ferdi olmakla beraber ailemizde hiçbir organik bağı yoktur ve kendisi halen Bursa, Ankara ve İstanbul mahkemelerinden silahla yağma, kasten adam öldürme, tasarlayarak adam öldürme, iftira ve buna benzer ağır suçlardan almış olduğu cezalar nedeniyle aranmakta olup şu ana kadar yakalanamadığı bilinmektedir. 1987 yılında Bursa 3. Ağır Ceza Mahkemesi'nce kasten adam öldürme suçundan 10 yıl ağır hapis cezasına çarptırılan Ali Yeşildağ, 2015 yılında Ankara 12. Ağır Ceza Mahkemesi'nce tasarlayarak adam öldürme suçundan 12 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Ali Yeşildağ, 4 ayrı silahlı gasp ve yağma suçundansa toplam 27 yıl 8 ay hapis cezası almış bir hükümlüdür. Kendisi hayatının 17 yılını cezaevlerinde geçirmiş. Geri kalan cezalarını çekmemek için FETÖ terör örgütünden yardım alarak kaçmakta olup diyetini bu video ile ödemeye çalışmaktadır. Kendisinin az önce anlatıldığı üzere ailemizin şerefine ve haysiyetine halel getirici yaşam tarzı nedeniyle ilişki irtibatının kesilmesiyle beraber senelerdir ailemizin bir kısım fertlerine karşı duymuş olduğu kin ve öfke kendisini terör odaklarının, terör örgütlerinin maşası haline getirmiştir. FETÖ terör örgütü üyesi olup halen yurt dışında kaçak olarak yaşayan Cevheri Güven isimli terör örgütü mensubunun Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili sosyal medyada yapmış olduğu iftira yayınları da kamuoyunun malumudur. Ali Yeşildağ'ın bu örgüt mensubuyla aynı şekilde aynı hareket tarzıyla tamamen yalan ve iftiradan ibaret videoları kamuoyunda algı yaratmaya yönelik olduğu anlaşılmaktadır.
Yayınlanan bu videonun yine FETÖ terör örgütü iltisaklı olduğu bilinen Erk Acarer ve diğer birçok FETÖ terör örgütü iltisaklı hesaplardan peş peşe aynı anda yayınlanması da bunun açık bir göstergesidir. Tüm bu bilinen gerçekler ışığında seçim arifesinde ailemiz ve Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili Türkiye Cumhuriyeti Devleti siyasetini ve seçimin dizayn etmeye yönelik FETÖ terör örgütü menşeli yalan ve iftira yayımından dolayı derin üzüntü içerisinde olduğumuzu bildirir, yapılan yayın ve yayınlar hakkında her türlü yasal haklarımızı saklı tuttuğumuzu, gerekli hukuki mekanizmalara başvuracağımızı kamuoyuna saygıyla duyururuz. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in Millet İttifakı'nın İstanbul mitinginde dile getirdiği rüşvet iddiasını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı korumak gerekçesiyle karşılıksız çek suçu kurgulayarak Pınarhisar cezaevine girerek kendisiyle birlikte hapis yatan Hasan Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ öne sürdü. Hakkındaki FETÖ soruşturması nedeniyle yurt dışına kaçan Cevheri Güven'in YouTube kanalında konuşan Ali Yeşildağ, Antalya Havalimanı işletmesi ihalesi için özetle Çelebi grubu 4 milyar dolar teklif edecekti. 5 milyar dolara kadar çıkacaktı. Bana da aracılık için 30 milyon dolar teklif ettiler. Az para değil, kabul ettim. Ancak Mücahit Aslan'ın yönlendirdiği süreçte Çelebi grubu eksik evrak iddiasıyla ihale dışı bırakıldı. İhale İbrahim Çeçen ve yabancı ortağına. İhaleyi TAV grubu kazanmıştı. T24 3 milyar dolara verildi. Tayyip abi 1 milyarı indirdi iddiasını öne sürdü. İddianın Erdoğan'ın en yakınındaki isimler arasında yer alan, bünyesinde Akşam, Güneş, Star gazeteleriyle 24 TV ve 360 TV kanallarını da bulunduran Türk Medya Grubu'nun sahibi Hasan Yeşildağ'ın kardeşi Ali Yeşildağ'dan gelmesi ister istemez tartışma başlattı. Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker'in de bazı mesajlarında ismine sıkça yer verdiği Ali Yeşildağ tarafından gündeme getirilen Antalya Havalimanı ihalesi 2007'de de tartışma konusu oldu. Havalimanını 17 yıl 3 ay 17 gün işletecek firmayı belirlemek için yapılan ihalenin ardından İhale Komisyonu Başkanı Funda Ocak rekor kırdık diye değerlendirirken gözyaşlarını tutamadı. Alman Fraport ve Türkiye'den IC Holding, TAV Holding arasında geçen mücadele sonunda Tepe Akfen grubu ortaklığı olan TAV Holding'in 3 milyar 57 milyon dolar karşılığında kazandığı ihale Çelebi grubunun devre dışı kalması nedeniyle tartışıldı. İhaleye katılan 3 firmadan Çelebi Hava Servisi'nin TAV'ın eski ortağı Avustralyalı Flughafen Wien'le birlikte oluşturduğu konsorsiyum teminat mektubu koşullarındaki bir eksiklik nedeniyle elendi. Çelebi Wien ortaklığının 25 milyon euro tutarındaki geçici teminat mektubu belgesindeki bir eksiklik nedeniyle elendiği belirtilmişti.
İhalenin ardından Çelebi Grup'tan Canan Çelebioğlu'nun yaptığı "Biz 4 milyar dolar teklif edecektik" açıklaması tartışma yarattı. Grubun avukatları da ihalenin iptali için harekete geçti. O dönem yapılan haberlerde Çelebi grubunun evrakının 5 saat incelendiği, geçici teminat mektubu ve ek belgelerde eksik evrak olduğu gerekçesiyle şartnameyi uygunsuzluk gerekçesiyle ihale dışı bırakıldığı aktarıldı. Dönemin Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürü Mahmut Tekin ise Çelebi grubun haksız yere ihale dışı bırakıldıklarına yönelik açıklamalarından sonra bir basın toplantısı düzenleyerek Antalya Havalimanı ihalesinin 12 Nisan'da noter huzurunda yapıldığını belirtti. İhaleden elenen Çelebi'nin evrakının eksik olduğunu kaydeden Tekin şunları söyledi. Şartnameler ihalelerin anayasasıdır. Şartnameye aykırı hareket eden, şartnamede verilmesi gereken evrakları vermeyen firmalar kesinlikle ihale dışı bırakılır. Çelebi'nin geçici teminat mektubu, vergi ilişiksiz belgesi ve SSK prim borcu belgesi ihale şartnamesine uygun değildi. Bu eksiklikler ihaleden elenme nedenidir. Savcılık idareden ihaleye hangi firmaların katıldığı, eleme nedenleriyle ilgili bilgi istedi. Mahkeme sürecinin tamamlanmasından sonra Çelebi hakkında dava açacağız. İdare olarak son derece rahatız. Belgeler son derece açık ve net. Daha önce 7 ihale yaptık. Bu firma 6 tanesine girdi. Bir tanesi hariç diğer 5 ihalede evrakları tamdı. Bu kadar önemli bir ihaleye neden eksik belgelerle katıldılar bilmiyorum. Yargı süreci sonuçlandıktan sonra bu şirketin bundan sonraki ihalelere girip girmeyeceği netleşir. Noter tarafından evraklar zaten tespit edildi. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.